AREN Haber'den hepinize merhabalar. A B D Suriye'de Türkiye'ye ait SİHA'yı silahsız insan hava aracını tehdit olarak gördüğü gerekçesiyle düşürdü. Türkiye'nin Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri önce düşürülen SİHA'nın Türkiye'ye ait olmadığını savundu. Bugün Dışişleri Bakanı tarafından yapılan açıklamada ise A B D savaş uçağı tarafından düşürülen SİHA'nın Türkiye'ye ait olduğu doğrulandı. Halk T V canlı yayına konuya ilişkin değerlendirmeler yapan emekli Amiral Türker Ertürk, Türkiye'nin SİHA'sını düşüren A B D F on altısının Adana'da bulunan İncirlik Hava Üssü'nden kalktığını söyledi. Ertürk, bu SİHA'yı kim düşürdü? İncirlik'ten kalkan bir Amerikan F on altısı düşürüyor. Nereden kalkmış? İncirlik Üssü'nden. Anadolu'nun güvenliği için sınır ötesinde operasyon yapıyorsun. O SİHA'yı bu topraklardan kalkan başka bir uçak vuruyor dedi. İncirlik Hava Üssü Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri ve Türk Hava Kuvvetleri'nin yanı sıra Birleşik Krallık Hava Kuvvetleri tarafından da kullanılıyor. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.